Abi sonra işte o bu ne lan böyle arabaya bak. Ne amına koyayım?
Oo, o ne oğlum?
Bu ne ki oğlum?
Ne o?
Ne bileyim ki.
Selam ya. Bir araba turu gelir mi? O ne abi?
Ben R X yedi falan değil değil mi o ya?
Kanka ne olduğunu bilmiyorum ama fena bir şey.
Porsche değil ya o. Değil mi?
Değil.
Alman arabası değil mi?
Değil. Japon bence o.
Abi adam geliyor, sorsana adama.
Oğlum fena bir şey ya. Ben utandım, sen sor.
Soracak mı? Soracak mı? Marka model ne abi? Porsche mu?
Kaç?
seksen dört model.
seksen dört model.
Ondan öyle. Kazası biraz.
Abi vaktin yoktur değil mi?
Ne?
Ba- Canlı yayındayız da.
Vaktin var mı?
Aracı bir gösterme acaba dedik, olur mu vaktin?
beş altı dakika sonra olur mu?
Bizim vaktimiz var.
Müsaitseniz bakalım. Nerede yayın yapıyorsunuz?
Kick diye bir platformda abi.
Ha tamam, süper, selam herkese.
Uf.
Şöyle. Ee, dokuz yüz yirmi sekiz üç yüz elli beygir, beş nokta yedi litre bunda G M motor var. Ee, seksen dört model.
Abi bu neymiş ya?
Tamamen orijinal kasa. Boya orijinal, içi orijinal.
Sesini duydum var. <laughs>
<laughs>
Evet. Hatta bir şey daha göstereyim ben. Bunların en büyük özelliği pop-up farlarının olması. Yani farlar dışarı çıkıyor demektir.
Hmm.
Hmm.
Göz kırpmacı bir şeyler. Böyle şeyler.
Evet.
Hoppa.
<laughs> Oha.
Ne Aynen.
O ne abi?
Evet, oldukça güçlüdür kendisi. Memnunuz kendisinden, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> Chat, chat kafayı yedi.
Evet. İstersen çalıştırabilirsin, gel.
Ah. Chat, chat kafayı yedi şu an. <laughs> Tepkilere baksana.
<laughs> Gel buyur.
Dur bakayım.
Herkese tekrar merhaba.
Buna...
Bir şey yapamazsın, merak etme.
Oy.
Vites takılı değil. <laughs>
Şeylere baksana. Ver bak. Nasıl chat?
Evet.
Göstergelere bak.
Çok az şey var ama çok şey yani.
E bunda çok az şey yazar zaten. Sadece dokuz yüz yirmi sekiz yazıyor. Hiçbir yerinde Porsche yazmaz. Bir gaza bas bakalım. Çalıştır istersen.
Çalıştı be.
Biraz bekleyeceksin. Sonra basman lazım.
Tamam.
Bas şimdi.
Oh.
Ne mekanik sesi? Çok mekanik ses veriyor ya.
Oğlum çok güzel.
Evet.
Hafif gaz veriyorum.
İstediğin kadar verebilirsin.
Hmm. Chat.
Evet. E, bu yani motoru araçtan çok daha güçlü olduğu için arkası çok çabuk kayar. Onu
Nasıl?
Hafif bir de arkası.
da söyleyeyim. Evet, çok hafif arkası.
Çünkü şey motor önde.
Motor önde. Ama motor arkada olduğu zaman e, daha dengesiz oluyor aslında araç. Bu arkadan itişli. Doğal olarak tutuşu daha kuvvetli diğerine göre.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Tamamen içi orijinal kendi derisidir. Sadece yan taraflara bir hoparlör e, eklentisi yaptık. Daha önce T R T Spor'dan davet ettiler bizi.
Bunlar orijinal ha.
Bu TÜRKİYE'DE tek bu modeli.
Hadi be.
Evet. O, orada da onu gösterdik.
<laughs>
<laughs>
Kapatıyorum abi.
Kapatabiliriz tabii. Evet, size başarılar diliyorum.
Abi inanılmaz ya. Çok teşekkür ederiz vallahi.
Sularımı da aldım. Böylece arabada suyu da bırakmamış olduk.
<laughs>
Herkese çok selamlar. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler abi.
Çok memnun oldum arkadaşlar.
Vallahi çok çok teşekkürler. Sağ olasın.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ettik.
Abi kazası biraz.
Fa- farlar abi kendi mi kapanıyor?
Görüşmek üzere. Onu sonra ben kapatacağım.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> O kadar elektronik değil.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Abi inanılmaz bir şey ya. Baksanıza chat. Nasıl? Aa, damn. Abi oturttu içine sağ olsun, gaz falan verdirdi yani. <laughs> Oğlum inanılmazdı ya.
Baksana da şu.
Kanka inanılmaz yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.